Tüp bebek nedir? Tüp bebek tedavisinde yapılması istenen işlem spermle yumurtanın dışarıda döllenmesi, dışarıda buluşması işlemidir. Bu birçok nedenle bebek sahibi olamamış hastalara veya yapılan tedavilerde başarısızlıkla sonuçlanmış, gebelik elde edilememiş hastalara son step tedavi olarak uygulanmaktadır. Yumurtalar yumurta artırıcı tedavilerle artırılır. Ultrasonografi eşliğinde hasta uyuyarak laboratuvar ortamında toplanır. Bu toplanan yumurtalar yine laboratuvar ortamında spermle buluşturulur ve embriyo elde edilir. Elde edilen embriyo oldukça iyi besi yerlerinde beslenir ve onların bölünmesi sağlanır. Günümüzdeki laboratuvar koşulları bu embriyoların blastosist dediğimiz beşinci güne kadar ulaşmalarını oldukça kolaylaştırmaktadır. Bu da biz hekimlerin başarı şansını artırmakta. beşinci gün embriyosuna ulaşmış olan anne adayının şansı seçicilik anlamında, sağlıklı embriyoyu belirlemek anlamında çok daha belirgin anlamda artmaktadır. beşinci gün embriyosu da yine laboratuvar ortamında anne su içmiş, sıkışmış olarak, eğer ulaşabilirsek tabii beşinci gün, yanlış anlaşılma olmasın, veya üçüncü gün anne laboratuvar ortamında su içmiş, sıkışmış olarak ultrasonografi eşliğinde rahme enjekte edilir. İdeal ve en önemli şey hastaların işlem sonrasında birkaç saat dinlenmeleridir. Ülkemizdeki bir yanlış inanış, embriyo transferinden gebelik testine kadar gereksiz bir istirahat süreci oluşturulmasıdır. Oldukça hedeflenen süre birkaç saatlik istirahat ve bundan sonraki süreçte de ağır işten kaçınmak ama asla bir yatak istirahati değildir. Ortalama gebelik şansı yüzde otuz beşlerde kırklardadır. Tüm yaş gruplarının ortalamasını aldığımız zaman, havuzun içerisinde tüm rakamları değerlendirdiğimiz zaman.